Korkulu rüyası olmuştu. Çok sayıda cep telefonu çalan o kadını iki kadın polis suçüstü yakaladı. Güvenlik kamerası da kayıttaydı.
Etraflarında döndü dolaştı. Fırsatını bulunca turistin çantasından cep telefonunu çaldı. Kimse görmedi sandı, yanıldı. Beyoğlu'na dadanan Nur Sultan isimli yan kesici Şişhane'de yine iş başındaydı. İki suç ortağı ile birlikte bir turist grubunun çevresini sardılar.
Nur Sultan profesyonel bir yan kesiciydi. Doğru anı bekledi. Sonra da kaşla göz arasında turistlerden birinin çantasını açtı. 75 bin liralık cep telefonunu çaldı. Turistin ruhu bile duymadı.
Telefonu cebine attı, sessizce uzaklaşmaya başladı. Bir süredir onu göz hapsinde tutan güven timlerine bağlı iki kadın sivil polis işte o an harekete geçti. Koşarak geldiler, kaldırımdan atlayıp kıskıvrak yakaladılar. Çok sayıda suç kaydı bulunan azılı yan kesici tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ah, ben basınlara gideceğim.